Zayıflamaya engel olan en etken şey nedir arkadaşlar? İştahınızın çok fazla açık olması, açlığınıza dayanamamak ve ani gelen tatlı istekleri. Bu şekilde göbek ve yan yağlardan muzdaripseniz, kol yağlarınız, sırt yağları ve basen yağları varsa, bu kürle birlikte kısa sürede metabolizmanız hızlanacak ve aynı zamanda vücudunuzdaki yağlardan, ödem ve toksinlerden de kurtulmuş olacaksınız. 5 gün düzenli olarak buna bu şekilde devam edin. 10 gün kadar ara verin, bir 5 gün daha tekrarlayın ve sonrasında bu şekilde beden ölçünüzü alın ve aradaki farkı gözlemleyin diyorum. Tarçınlı suyu duymuşsunuzdur ama hiç bu şekilde denediniz mi arkadaşlar? 2 yemek kaşığı dolusu tarçın tavamın içerisine aktarıyorum öncelikle. Tarçınla birlikte tarçını kavuracağız ve bunun içerisine ne ekliyoruz? Sadece 2 malzeme. İkincisi de kimyon. Bu da bir çorba kaşığı ölçüsünde olacak. Bu ikisini ilk önce ocağımın kahve gözüne götürüyorum. 1 dakika boyunca kavuruyorum. Bu işlemi yapmamızın sebebi kimyon ve tarçın etkilerini daha fazla vermiş oluyor. Ben buna çifte kavrulmuş diyet diyorum arkadaşlar. Gerçekten vücudunuzdaki tüm yağları çift katına çıkartıp yakma işlemini yapacak. Şimdi ocağın altını kapattım ama tavanın ısısıyla yanmaması için tarçınlarım bu şekilde tekrar tavanın ilk sıcağı gidene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Ve karışımım soğuduktan sonra bunu 5 gün boyunca kullanacağım ben. O yüzden cam ve kapaklı bir kabın içerisine alıyorum ki sabahları kalktığımda pratik olarak hazır olsun. Yani bir kere hazırlıyoruz ve tam 5 gün boyunca buna bu şekilde devam ediyoruz. Gün içerisinde bolca miktarda su içmeye özen gösterin. Bu kürü sabahları kahvaltıdan yarım saat kadar önce bu şekilde yudum yudum içiyoruz. Nasıl yapacağız? Onun tarifini de vereceğim. Onu da dikkatlice izleyin arkadaşlar. Bakın karışımımız çok da güzel oldu. Bu şekilde tam 5 gün boyunca bize rahat rahat yetecek. 5 gün sonunda 10 gün ara veriyoruz. Bir 5 gün tekrar uygulayabiliriz istediğiniz ideal kiloya gelene kadar. Şimdi fincanıma sıcak suyumu alıyorum. Silme bir tatlı kaşığı bu karışımımdan ekliyorum. Karıştırıyorum ve üzerine kapak kapatıp 3-5 dakika kadar bunu bu şekilde demini almasını sağlıyorum. Hem tarçın ve kimyon ikisi birlikte tamamıyla bize yarayacak olan enzimleri suyun içerisine bırakmış oluyor ve bununla birlikte de bizim metabolizmamız hızlanıyor arkadaşlar. Kavrulmuş tarçınla birlikte bütün yağlarınız kavrulup gidecek diyorum.
Bunu iki türlü de hazırlayabiliriz. Sabahları içemiyorum diyenler akşamları yatmadan bir saat kadar önce 2 yemek kaşığı yoğurdun içerisine yine aynı ölçüde bunu ekleyip karıştırıp bir 5 dakika bekletip o şekilde içebilir. Hamile, emziren, kronik rahatsızlığı olan, malzemeye hassasiyeti olan lütfen kullanmasın. Hoşça kalın.